Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle savaşın karanlık yüzünü bambaşka bir şekilde anlatan, hayatta kalma temalı bir oyun olan This War of Mine ile karşınızdayım. Bu oyun savaşın askerler üzerine değil de siviller üzerinde nasıl bir etki bıraktığını konu alıyor. Ve bir grup insanın, içerisinde çocuklar da dahil olmak üzere, savaşın ortasında hayatta kalma mücadelesine tanıklık ediyoruz. Bu oyunda gıda bulmak tabii ki de ilk başta olmak üzere ilaç bulmak ve barınak inşa etmek, gerekli alet edevat, zırdavat bulmak için her gece loot aramaya çıkmamız gerekiyor. Oyunda zor kararlar da almak durumunda kalıyoruz. Unutmayın ki bu oyunda yapabileceğimiz her bir seçimin bir sonucu vardır. O yüzden vicdanımızı mı yoksa hayatta kalma içgüdülerimizi mi takip etmeliyiz? İzleyip göreceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bu arada şu an ben bu videoyu çekerken kanalıma baktığımda yüz bir video ve dört yüz doksan beş abonemin olduğunu görüyorum. Beni abone, beni takip edip abone olan tüm abonelerime, izleyicilerime çok teşekkürlerimi sunarım. Beni bu yolda desteklediğiniz için ve destekleyeceğiniz gün <laughs> ileriki zamanlar için de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Unutmayın ki her beğeni, her yorum bir destektir. Evet, hazırsanız bu hayatta kalma mücadelemize başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi bir klasik modumuz var. Final Cut. Bir de storyler var. Storylere önce bir bakalım. Bölüm seç dediğimizde babanın sözü. Burada bize verilen kişilerle e, hikayeye başlıyoruz diye hatırlıyorum ben. Zayıflayan Korkar'ı hatırlamıyorum oynadığım ama bu ikisini oynamıştım. Ben şöyle yapacağım. Bundan değil de biz önce klasik modlardan başlayalım. <laughs> Tekrar sene. Evet. Ben, ben biraz yakın zamanda bir deneme yapmıştım. Ee, şimdi rastgele mi yapsak, seçsek mi emin değilim. Burada Final Cut içeriğini aç var. Bir de Anniversary Edition modu var. Hatırlamıyorum. Bunlardan birini seçmezsek rastgeleye bastığımızda yani rastgele verecek. Ee, ben Anniversary Edition <laughs> seçmek istiyorum. Ama karakterleri bilmiyorum ya. Çocuklarla uğraşmak da bu arada çok zor. Yani çocuk hiçbir işi yapmıyor, yaptıramıyorsun. Öğretebiliyorsun ama yine de elinde malzeme olması gerekiyor öğretmek için. Ve bir de sürekli depresyon, sürekli üzgünlük zor iş yani. O yüzden ben seçmeyeyim. Ben şöyle bir rastgele diyeyim. Ne gelirse şansımıza. Hadi bakalım. Işığımı da bir tık kıstım. Bir tık bayağı tık kıstım. Biraz karanlık olsun istedim. Oo, bu ev Bu ev sanırım radyocunun eviydi. Oynadığım zamanlarda mı? Yeni de olabilir. Çok uzun zaman önce oynamıştım. Çok sevdiğim bir oyun. Savaşın bu yüzünü böyle anlatan bir oyun var mıdır başka? Bilmiyorum ya, yoktur. Yani yok. Çünkü oyunun acıması da yok bu arada. Bir çocuğumuz var. Misha mı? Acımasız bombardıman kuşatma altındaki şehrin bu kısmını yerle bir etmişti. Keskin nişancılar sürekli hayatta kalanların peşinde. Bu nedenle gündüz su ve yiyecek aramak ucunda ölüm olan bir oyun. Yerel halk buna bir araya gelip sağlam bir direniş oluşturarak karşılık verdi. Ne yazık ki bazı insanlar hırsızlığa, hatta daha da kötülerine, kötü yöntemlere başvurdu. Müzik akademisinde öğrenci olan Zlata, sanırım şu kızdı, ailesini kaybetmişti. Erkek kardeşinin tahliyesinden sonra yalnız başına hayatta kalmaya çalışan Emilia'yı kanatları altına aldı. Birlikte terk edilmiş bir evde barınmaya ve umutlarını kaybetmemeye karar verdiler. İçinde bulundukları zor duruma rağmen Kalina adındaki genç bir kız ile ilgilenmeyi kabul ettiler. Kızın abisi şehir dışında yardım aramaya gitmişti. He, Kalina galiba bu. Yok, aynen Zlata. Emily. Kalina okey. Biraz hasta, üzgün. Emily, Emilia aslında ama biz Emily diyelim. Daha, daha kısa. Bu da hasta. Hepsi hasta. Ha, hasta. Çok güzel. Zlata. Neşe kaynağı. Şimdi bak, şimdi başladı bununla konuşmaya. Vaktimiz yok. O bunlar kurulu. Ee, şöyle bu direkt çıksın yukarıya. Onu çıkmak için buraya gitmesi lazım. Şimdi bir kürek yapabiliyor muyuz? Bir bakayım. Pardon Zlatacığım. Ee, şöyle bir gel bakayım. Yapamıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Ama bir dakika. Kız seninle sonra ilgileneceğim. Hepsini al. Ee, yok, hiçbir şey yapamıyoruz. Yatağımız da yok. Oo, büyük evimizdenmiş. Çok büyük maşallah. Hazine sandığımı hiç bilmiyorum. Bakalım. Şimdi o zaman şöyle yavaştan o kazarken şunu birazcık çalıştıralım. Maymuncuk bulduk. Odun, erzavat bulduk. Some parts of ration hala bazı radyo parçaları burada diyor da bu oyun normalde Türkçe ama neden çevirmemişler onu bilmiyorum. Evet, ev bomboş ve her yerde delikler var. Biliyorum. Ee, Kalina. Kali. Sana da Kali diyelim. Ben de şurayı kazma. Kürek bulunca onları hallederiz. Çünkü böyle çok uzun oluyor ve yoruluyorlar. Diğeri kazmayı bitirmiş. Seni hemen yukarı yollayalım. Bir dakika Kali. İlaç bulduk. Tamam, bunları en son yediririz. Buraya gel bakayım. Büyük burada.
Hmm. Hadi tamam, burayı da kas. Hadi kas. Güzel. Ee, şunu açalım. Burası bizim yeni evimiz mi? Hı hı. Bakalım bizi neler bekleyecek. Ee, ay başka hiçbir şey yok. Bir dakika. Kürek, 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 kürek. Kürek önemli ya. Çok vakit harcıyor. Sonra da e, bir tane ilaç alalım. Kız da hasta ama bilmiyorum. Şundan yapalım bu şart. Yatağımız yok ama olsun. Önemli değil. Saat sekiz, on iki. Kaç, kaça geliyor ya? bir, iki, üç, dört, beş, sekizde galiba. E, akşam sekizden. Ama dur ya, kafam karıştı. Kaçta bitiyordu bu? on ikiden sabah altıya kadar falan olması lazım diye hatırlıyorum. Mesela verdik ilacı. Ayrılmıyor peşimden. Ne yapayım? Bakalım, evet, bir kürek yapabiliyoruz. Ee, oraya kazmaya gitsin. Birazdan olacak zaten kazık. Ay keşke bunu yedirseydik bu arada ama neyse. Yatak göremedim. Yatağımız yok galiba. O yüzden bir tane yatak yapmak zorundayım. Çünkü kapının oraya şu aşağıya koyayım. Geldiklerinde direkt yatırmak için koyamıyorum. Koyamıyorum. Burası çok uzun. Uzak. Beğenmedim. Nasıl olacak şimdi? Şuraya yerleştirdim. Çünkü ne kadar kapıya yakın o kadar iyi. Heh, aferin. Hemen şurayı da açalım. Başka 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 başka. Şurayı açalım. Ocak yapmamız gerekiyor. Evet, kürek bayağı işe yaradı. Kızı da yatıralım ya. Yat bakayım. Sen de gel bakayım. Şöyle ya da gel sen. Eşyalarla uğraşsın ya. Sanırım titremem var. İyi hissetmiyorum. Ay Allah. Allah. Hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Yükseltebiliyor muyuz? Yok. O zaman şöyle. Seni yatağa konuşsun. Kızı kaldırsın. Kendimiz yatalım. Ay. Hepsini al. Heh. sekiz. Aynen. sekizde işbaşı. Başka bir şey yok. Ama galiba açamayacağız. Yetişemeyeceğiz. Şu an yirmi iki dereceyiz. Şu anlık bir sıkıntı yok. Açtık ama aynen. Otomatik gece oldu. Şimdi eee, kız yatakta uyusun. Biz de şöyle uyuyalım. Sanmıyorum ya. Bugün kimse gelmez. Lata'nın güzel olduğu çok iyi oldu. Güzel derken hiçbir sorun olmaması ve on iki yeri olması. Ruh evi. Orada yaşayan bir ihtiyacı olan kişinin olarak sağladı. Ev Kaç o zaman terk edilmiş diyor. Cinli olduğu söylüyor. Yalan. Ama kesin buraya hatırlamıyorum. Buraya yeni olabilir. Buraya bir maymuncukla gideriz. Yıkılmış villa, bir dakika. Bolca parça, ilaç, yiyecek. Ee, her şeye rağmen orada hala insanların yaşadığı söyleniyor. Konserve yiyecek ve sargı bezi gibi erzaklar. Yarı yıkık, e, yarısı mahvolmuş ama diğer yarısında yaşayan varmış. Arkadaş canlısı gibi gözünmüyormuş, görünmüyorlarmış. Tehlike, zaten tehlike diye belirtiyorlar. E, şu ruh evinden başlayalım. Aa bak diyor ki e, erzakları mutlaka vardır fakat onların takas edeceklerini sanmıyorum. Eğer çok çaresiz haldeysek onlardan çalmayı deneyebiliriz. Sanırım iki tane yaşlı yaşıyordu. Nereden bildiğimi sormayın. Evet. Yani terk edilmiş görmeyi beklemiyorum diyor. Şimdi şöyle birazcık ses var. Bunlar içeride birinin dolaştığı ya da durduğunu bize gösteriyor. Şimdi bakacağız. Ama fare de olabilir. O yüzden böyle sessiz sessiz. E, kimse yok şurada. Büyük ihtimal fare. Zaten terk edilmiş diyorsa faredir. Yukarıdaki de faredir. Of of. Of of of. Ee, şunu bir atalım. Şunu da bir atalım. Bu damlacık alalım. Bundan alalım. Tahta alalım. Bunları sonra. Şu yukarıya bir bakayım. Evet, fare. Kışt. Sevgili Subira. Bu ülkeye gelmeyi başardığımda artık güvende olacağımızı düşünüyorduk. Burası da savaşa girmiş durumda. Yine de merak etme, ben iyiyim. Bu mektubu teknesinde beni güvenli bir şekilde kaçıracak bir adamı beklerken yazıyorum. Ondan sonra iltica için başvuracağım ve onu aldıktan hemen sonra seni buraya getire-, getirteceğim. Ve yine birlikte olacağız, savaştan ve sefaletten uzakta. Bana sarıl ve benim için dua et. Kofi. Teşekkürler bıraktığınız lootlar için. Allah. Domatesi sonra alsak da olur. Kitabı boş ver şimdilik. Um, dört, sekiz, on iki parça alayım. Şeyde bakmadım hani ne lazım ne için diye. Zaten buraya bir, bir kere daha gelirim. Aa, ilaç alınır. Uy, bunu bırakalım, bunu alalım. Zaten sigara içen var mıdır? Buraya sonra geleceğiz. Buraya geleceğiz. Geleceğiz, geleceğiz. Bir sonrakindeki durağımız burası olacak. Bir gün aç kalma ihtimalimiz olabilir ama önemli değil. Aç bakalım. Etrafımıza çıkan dalga da bizim ne kadar çok ses yaptığımızın, e, göstergesi. Mesela bak buraya kadar geldi. Burada bir adam olsaydı eğer bizi duyabilirdi gibi. Oynarken bunlara dikkat edip oynamalıyız. Alacak başka hiçbir şey yok. Burada çok paralı şeyler var. Şimdi ben bir çıkışa koşuyorum. Çünkü yeterli olduk. Alacağımızı aldık. Ocak yapabilirsek çok iyi olur. Hmm. Bakalım.
Evet. Sistemim sana zor mu geldi oyun? Dondun. Heh. İlacı getirdim. Nasıl oldu? Bende kalsın derken bir şey yapmadık. Yani boş evi soyduk. Ee, aç yorgun. Şimdi hemen bir tane şöyle gidelim. Bu ne yapıyor? Kötü uyudu. Yani kötü uyur tabii ki de. Kız bir ilaç alsın. Seri bir ocak. Ocağı da şöyle koyalım. Sen al al ilacını iç sen. Çok haklısın. Ee, yatak daha yapabiliyor muyuz? Hemen bakıyorum, yapamıyoruz. Ama iki tane yapmak zorundayım. Ateş. Hemen tatlım yapalım bir ocak. Yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Fakiriz daha. Hı. Yap. Keşke öğret deseydim. Kız yapardı. Gel bakalım fındık. Seninle birazcık konuşalım. Ne istiyorsun? Ee, sana şu meyveden verelim. Kızımız hemen, çünkü tekrar gideceğiz. Kızı hemen bir yatıralım. Bir dakika. Küçük fıstık. Hmm. Açmadığımız yer var mı diyecektim ki. Var. Tamam kız, yaparız bir yatak. Bakıyorum buralarda başka bir şeyler. Açmamız gereken hiçbir şey yok. Gel bakayım şöyle bakayım. Hiç değilse biraz ılık sıcak. Tak yapamıyoruz. <laughs> Eee, Allah. Şöyle yapacağım. Çocuğu şuraya getireyim. Bunlar konuşa dursunlar. Kızımızın yorgunluğu gitsin. Hemen diğerini yatırmam gerekiyor. Riv Bugeren. Bu çok eğlenceliydi Kalina. Evet, yarın tekrar yaparız. Evet. Üzgün ama yapabileceğim bir şey yok. Kalktı diğer kız. Çok çok seri. Zlata ile kaldık. Zlatan benim. Ee, ben bunu yükseltmek istiyorum. Ocağa bir bakayım. Ama odunu getirmek de o kadar zahmetli ki. Yani yatak, odun. Bizim şu an odun ve e, bir tane bundan yapmamız lazım ama sonrası mı diyelim ne diyelim bilmiyorum. Bu arada günü bitiriyorum. Beklemeye gerek yok, zaten az kaldı. Şimdi sen yatakta uyu. Bu kız da uyu. <laughs> Bu kız da sandalyede uyusun ya, bir şey olmaz. Onu sabah uyuturuz. Çünkü hasta iyileşsin. Da neyse kızı uyutalım ya. Ben yağmaya çıkıyorum tekrardan aynı yere. Aynı yere gidiyorum. Bomboş gidiyorum. Bakalım. Parça almam gerekiyor. Atla bakayım aşağıya. Ne varsa toplayalım bakayım şimdi. Demir kesici. Hepsini al.
Al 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 al. E şimdi mermiyi almak gerekli mi sanmıyorum. Yaprağı da bırakalım. Sigara bilmiyorum. Bunu alayım. Çünkü silahımız yok. Boşuna yer kaplamış olacağım. Oyuncağı bırakabilirim. Burada ne vardı? Şeker miydi? Neydi bu? Şeker. Evet. Gerek yok. Şimdilik. Ee, bunları da sonra yapalım ya. Sonra almaya tekrar geliriz onu. Ne ara geliriz bilmiyorum. Kahve alayım mı? Aldım ya. Bunu da bıraktım. Çünkü eğer ticaretçi gelirse bunlar para ediyor. Para ediyor derken yani işte birkaç eşya alırız. Bu ne? İçki. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on. Hmm. Tamam. Çıkış. Buradan var mı dedim gidiş. Varmış aslında sanki ama evet. Yok, oradan atlamıyormuş. Üçüncü gün. <laughs> Bu gece ihmal kaldırdım. Soyulmayalım. Ha, üç tavuk çalmışlar. Şuna bir tane şundan verelim. Halledeceğiz. Durun şimdi siz. Bir bıçak değil de neyse. Bıçağı yapacağız. Bir tane daha yatak yapayım. Çünkü yatak acil. Ee, böyle ya sıkıntı bu iş. Koyayım bari, yerleştir. Ama gitmesen bir dakika bekle. Hmm, başka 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 başka. At. Ne gel bakayım. Levyemiz yok. Ama bıçak yapacağım. Çünkü saldırmadan bu iş olmaz. Evet. Hadi bakalım çalış. Ocak. Şey ocak diyorum. Ee, soba yapmadık. Hani yemek yapabiliyormuşuz. Kitaplardan yapayım. Ee, neden öğretemiyoruz? Şurada öğretebiliyoruz galiba. Emily kucak istiyorum. Al sana kucak. Ee, biz bir tane yemek yiyelim. Öğret. Tamam. Ya. Oha. Size bir şey vereceğim. Açın şu kapıyı. Hemen hallediyorum. Bio. Üçüncü gün askeri aralıksız bombardımanla isyancıların moralini kırmaya çalışıyor ama bizim gibi sivilleri daha çok bizim gibi siviller daha çok zarar görüyor. Uzun süre ateş altında kalınca artık havan topun nereye düşeceğini sesinden anlayabilecek seviyeye geliyorsun. Böyle olacağını tahmin bile edemezdim ama bir gün her şeyi değiştirdi.
Selam, iyi haberlerim var. Bir yardım organizasyonu merketlerin <laughs> orada yemek dağıtıyordu. Bizden umudu kesmişler diye düşünüyordum. Bize yemek veriyor. Oradan yemek almış, bize de veriyor. Çok teşekkür ederiz. Allah şu an çok çok iyi geldi ya. Hani bir kapı kapanır, on kapı açılır dedikleri, açılır dedikleri şey bu olsa gerek. Ama ben çorba yiyeceğim çünkü ben çok çalışıyorum. Ben derken Zlatan. Evet. Hadi vaktimiz azalıyor, çabuk. Sen çabuk şuradan konserveye bak bakayım. Sen de üzülme artık. Dün gece kötü adamlar geldi. Eşyalarımızı çaldılar ve bize zarar verdiler. Neden böyle bir şey yaptılar? Savaş yetimi. Merhaba, benim adım Kalina. Senin adın ne? Arkadaş olabiliriz. Herkes savaşta olduğu için pek arkadaşım yok. Sadece abim var. O benim en iyi arkadaşım. Benimle ilgileniyor ve her şeyin yoluna gireceğini söylüyor. Amcamızı bulmaya gitti. Amcamız bizi bulunca gelecek ve birbirleriyle savaşan öfkeli insanlardan uzaklara götürecek. Sonra da annem ve babam gelecek demiş kız. Ee, Neyse ki şu sınak vardı, savaştan biraz uzaklanıp uzaklaşıp rahat nefes alabiliyoruz. Sadece bir sandalyemiz var. Tamam, iki tane yaparız. Yeterli yatağımız var ve rahat şartlarda uyuyabiliyoruz. Birileri hastalanır ya da yaralanırsa dinlenecek yerleri olacak. Radyomuz yok. Şehirde neler olup bittiğini hiç bilmiyoruz. Zlata yanımızda olduğu için çok şanslıyız. Kim mutsuz olsa hemen yanına gidip onu teselli ediyor. Aa, bir dahakine Zlata'yı ben kızla konuşturayım. Kitap okumayı çok özlüyoruz. Güzel bir kitap savaşın deşetini kitap var ya, ben sadece ikisini kullandım. Var işte. Ha, kahveciler varmış burada bak. Bir günde ka- içilen ka- az önce aldığımız kahveyi tüketmişler hemen. Ee, duvarları da kapamamız gerekiyor. Şimdi ben seni uyutayım. Ben seni uyutayım. Ee, şimdi yorgun değilim. Ama kötü uyudun. O zaman ne yapalım? Dur bir dakika. Ya bir şey diyeceğim. Burada radyo eşyaları falan var dedi diye ben şey yapmadım. Bu hatırladım şimdi, evet. Hikayelerdeki o radyocuların bölümü bölümünden. O zaman bir tane radyo yapayım. Buraya girişe koyamıyor muyuz? Buradaki eşyalar, Allah Allah. Şuraya koyayım bari. Buradaki alanı da biraz küçük kaplamış gibi olduk ama neyse. Bakalım. Biz levye yapmış mıydık? Yapmadık.
Evet. Sigara ve tütün artık Pogeren'de nakit yerine geçiyor. Ee, bakalım, tarayalım. Bu sabah bir alışveriş merkezinde patlayan havan topu yüzünden altmıştan fazla insan öldü. Uy. Önümüzdeki günlerde sıcaklığın devam etmesi bekleniyor. Parkta bir gezinti, gezinti için harika hava. Evet, günü bitirelim. Ee, ruh evine bir daha gitmeyiz. Zor. Şimdi yatak doyu, yatak doyu. Ben, pardon dur. Ben yağmaya çık, sen yatak doyu. Sen de yatak doyu bakayım. Şimdi Zlata, aa bombalanmış okul. Biraz yiyecek, çok miktarda malzeme, bolca ilaç, bolca parça. Azize Mari Kilisesi, yarı yıkık ev, yıkılmış villa. Ee, ben yarı yıkık eve gideceğim. Evet. Kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.